Bakanlığımız biliyorsunuz 21 Nisan 2021 itibariyle Çalışma Bakanlığı ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak ikiye bölündü. Dolayısıyla aslında bir yılı değil ama bir 8 ayı birlikte değerlendirmiş olacağız. Öncesi iki bakanlık, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bir arada olduğu bir dönem var ve öncesi var malum 2018'den itibaren. Dolayısıyla bu 8 ayı değerlendirdiğimizde evet, doğrusu tam pandeminin yoğun zamanlarından birisinde başladık. Tam kapanma süreci ile başladık ve sonrasında devam eden bir süreç. Şükürler olsun sosyal hizmetler anlamında da pandemi sürecini sağlık hizmetleri, sağlık desteği anlamında da ülkemiz pandemi sürecini çok iyi yönetti. Bir defa bunu teslim etmemiz lazım. Hem ücretsiz sağlık desteğinin sağlanması hem işte kısa ekonomik anlamda çalışan kesimin özellikle ve işveren kesimin de dolaylı olarak desteklenmesiyle beraber çok önemli bir süreç geçirdik. Bizim açımızdan sosyal hizmetler kısmı bakımından 3 temel başlık var biliyorsunuz. Engelli, yaşlı ve çocuklarımız. Onların ihtiyaçlarının karşılanması noktasında hizmetlerimizin devam etmesi söz konusu. Biliyorsunuz kömür ısınma gideri ki önümüzdeki süreçte inşallah onu doğalgaz desteğiyle de sadece kömür ısınma materyali olarak kömür değil doğalgaz desteği de sağlamış olacağız vatandaşlarımıza. 1.8 milyarlık yakacak yardım.
Bu yeni bir başlık oluyor o zaman hocam, değil mi?
Evet, yeni bir başlık olacak. Önümüzdeki süreçte inşallah onun hazırlıkları hemen hemen bitti. Enerji Bakanlığımızda, bakanlığımız arasında yapılan çalışmada. Çünkü bazı bölgelerde sadece kömürle ısınma değil, doğalgaz altyapısında söz konusu olduğu ama ihtiyaçlı hanelerin olduğu yerler var. Oralarda da hem çevreye katkısı açısından hem daha kolay ve erişilebilir bir ısınma aracı olması açısından kömür için verdiğimiz sosyal yardımı doğalgaza vereceğiz.
Peki bu kişiler nasıl başvuracaklar Sayın Bakanım? Bu bakanlığa mı başvuracaklar, yerel yönetimlere mi başvuracaklar bundan faydalanmak için?
Doğrudan doğruya bakanlığımıza sosyal yardımlar, sosyal yardım dayanışma vakıflarımıza da başvurabilirler. Zaten biliyorsunuz artık bizim bütün sosyal yardım desteklerimiz için e-Devlet üzerinden başvuru mümkün.